Merhaba. Ameliyattan sonra beklenen normal süreç nasıl? Bununla ilgili meraklarınız olduğunu biliyorum. Her ne kadar ailesinde ameliyat olan çok kişi olsa da kendi hastalarımda da gözlemliyorum. Kendisi başka bir hastam için refakatçilik yapmış olsa da insanlar o ameliyat korkusu vesaire üst üste binince ameliyattan sonra nasıl bir süreç yaşayacaklarını bilemiyorlar, merak ediyorlar. Ve tabii ki e, bu da çok önemli oluyor. Çünkü o sırada başka bir ameliyat oluyordu diyelim. Siz o gözle bakmadınız ama tuttuğu zaman geldi, size düştü. Yani siz kendiniz ameliyat olacaksınız. Ne yaşayacaksınız, ne olacak, ne kadar acıyacak, neler olabilir? Süreçte biz ne yapacağız, size diyet mi vereceğiz, mama mı kullanacaksınız, püre mi kullanacaksınız falan, bunlarla ilgili çok merak oluyor. Zaten cevap verdiğim soruların da birçoğuna bakarsanız işte başka yerde ameliyat olan kişiler kendi süreçlerinden örnekler veriyorlar. Mesela diyorlar ki bana taze sebze yememem söylendi altı ay boyunca, bunu nasıl yapacağız? Ben de diyorum ki ya ben zaten öyle bir şey söylemiyorum. Ya o yüzden o benim sürecim değil, benim hastalarımın yaşadığı bir süreç değil. Gelin size bu hafta da bizim hastalar normal ameliyat için benim yanıma geldiklerinde taburcu olup da kilo verene kadar yaklaşık olarak neler yaşıyorlar onların anlatması olsun bu ay, bu hafta. Şimdi öncelikle ameliyat için geldiğinizde, yani ilk görüşmeye benim yanıma geldiğinizde ben size tüm süreci baştan sona bu odada anlatıyorum. Çünkü bence bildiğiniz zaman kendinizi odaklamanız ve ömür boyu zayıf kalabilmeniz çok daha olası. O yüzden ilk konuşmamızda ben size her şeyi anlatıyorum. Ve o konuşmada anlattığıma benzer bir konuşma şu an yapacağız. Şimdi geldiniz, ameliyat olmak istiyorsunuz. Biz sizinle görüştük veya işte asistanıma ulaştınız uzaklardan. O size dedi ki ameliyata uygun görünüyorsunuz. Sizi davet edelim. Buraya geldiğinizde ne yaşayacağız? Birincisi, geldiğiniz ilk gün biz size bazı kan tahlilleri vesaire yapacağız. Doktorlar görecek. Endoskopi yapacağım. Ben yapıyorum endoskopi, uyuyarak yapılıyor. Hiç korkmayın, güzel bir şey. Ultrason yapılacak vesaire. Sonra biz sizinle oturup tekrar bu sonuçları tartışacağız. Sonra sonuçlarınızda bir problem yoksa bir gün sonra sizi ameliyata alacağız. Ameliyat yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar sürüyor. Neden Normalden biraz daha uzun sürdüğünü size anlatacağım birazdan. Ameliyattan çıktığınızda ben size bu arada ameliyatın nasıl süreceğini, çıkınca neler yaşayacağınızı ameliyattan önce anlatmış oluyorum. Ameliyattan çıktığınızda bir üç beş saat bu karın bölgesinde böyle bir baskı tarzı falan bir ağrı hissedeceksiniz. Sonra biz sizi beş altı saat sonra ayağa kaldıracağız serviste. Bu arada yoğun bakıma almıyoruz, servis alıyoruz direkt olarak. Serviste sizi beş altı saat sonra ayağa kaldırdık. Sonra yavaş yavaş su içirmeye başlayacağız. İlk gece toplamda beş yüz ya da bin mililitre kadar su içmenizi istiyorum ve bol bol dolaşmanızı istiyorum. Bunun sebebi de şu, özellikle bağırsakları harekete geçirip gaz çıkmasını sağlamak lazım ki bu karın içi ağrılar çabuk geçsin. Bunun da bilinen en güzel yöntemi hareketli olmak. Aynı zamanda emboliden korumak için de hareketli olmak lazım. İkisini birleştirince biz ameliyattan sonra yürümeyi bayağı bir severiz. İlk gün ameliyattan çıktınız, üç beş saat ağrılar gitgide azaldı. Sonra kendinize geldiniz, biz sizi ayağa kaldırıyoruz. Üstünüzü değişiyorsunuz. Refakatçinizle beraber ona sarılıp böyle bir tur ayağa kalkıyorsunuz. İlk ayağa kalkışınızda bizim hemşire arkadaşlarımız refakatçi oluyorlar. Size aynı zamanda onlar size söylüyorlar, anlatıyorlar. Bu arada bizim servisteki hemşirelerimiz çok iyidir. Ameliyathanede keza öyle. Onları da geldiğinizde göreceksiniz. Ayağa kalktınız, bir tur attınız, dolaştınız, odanıza geldiniz. Odada artık böyle minik minik su içmeye başlıyorsunuz. E, su içerken tabii bir rahatsızlık hissedeceksiniz. Buralardan zor geçecek, rahatsız edecek falan. Gayet doğal, gayet beklenen bir şey. İlk gece böyle yaklaşık olarak beş yüz mililitre, bin mililitre kadar su içmenizi istiyorum. Ama nasıl böyle ufak ufak, minik minik, yudum yudum içmenizi istiyorum. Sonra ilk gece suyunuzu içiyorsunuz, ayağa kalkıyorsunuz, dolaşıyorsunuz. İlk o sizin ameliyattan çıkınca olan karın ağrılarınız yavaş yavaş yarı yarı ağrılarınız geçme eğiliminde oluyor. Ki zaten biz de ağrı kesiciyle sürekli destekliyoruz. Sıkıntı çekmenizi istemiyoruz. Bu sefer artık yavaş yavaş gaz şişmelerinin ağrıları başlıyor. Bu noktada o gazı ne kadar rahat, ne kadar çabuk çıkartırsanız sizin lehinize o kadar çabuk rahatlıyorsunuz. Bazı insanlar biraz daha vakit alıyor. Bazı insanlar da daha kolay oluyor ama en güzel yöntemi yürümek. Ha bununla ilgili başka işte kimyon çayı vesaire böyle destekler de oluyor. Onları da yapıyoruz biz. İlk geceyi bu şekilde atlattınız. Ayağa kaldırdık, yürüttük, birazcık su içtiniz, işte dolaştınız falan. Bir sonraki gün sabah ben vizite geliyorum. Vizitte genel olarak durumunuzu bir değerlendiriyorum. İşte kanınız alınmış oluyor, kan sonuçlarına bakıyorum. Hani soruyorsunuz ya bazen kaçak testi yapacak mısın? Bunların hepsi birer test.
Ben sizi değerlendiriyorum. Birazcık sohbet ediyoruz. O gün yapacağınız şeyleri size anlatıyorum. Bunlar neler oluyor? Diyorum ki üç tane işimiz var bugün için. bir. Bol bol yürümelisiniz. Çünkü yürüyeceğiz, bağırsaklar çalışacak, gaz çıkacak ki tam rahatlayalım. İkincisi, bugün için diyorum çay, kahve, çorba, ayran vesaire bu tarz şekersiz düşük kalorili içeceklerden azar azar yudum yudum içerek toplamda gece yatana kadar bir buçuk iki litre kadar sıvı almanızı istiyorum diyorum. E tabii ki bir miktar zorlanacaksınız, kolay olmayacak falan ama azar azar minik minik bunları almalısınız. Üçüncü göreviniz ise bu akşam diyorum, dikkat edin, ameliyatı dün olmuştunuz, bugün birinci gün. Bu akşam diyorum banyo yapmanızı istiyorum. Banyoda pansumanları ıslatıp kaldırıp atıyorsunuz. Yeni pansuman yapmıyoruz, yaranız açık duruyor. Ve bu banyo, bazı insanlar hani ben yapmayayım falan dese de zorla yaptırıyoruz. Ya zorla derken hani yapılmasını istiyoruz. İnanın sizi çok rahatlatıyor. Ve birinci günün görevleri de bunlar. Ben bunları anlatıyorum. Ben anlattıktan sonra size bununla ilgili buna benzer böyle daha genişçe anlattığım bir video linki de gönderiyorum. O videoyu da izleyin diyorum. Yani her noktada geniş bilgi, her noktada ne yaptığımızı bilmemiz çok önemli. Birinci günü böyle geçiriyoruz. Genelde birinci gün işte gaz çıkıyor, sıvılar alınıyor, rahatlıyor insanlar. Sonra ne yapıyoruz? İkinci gün vizite geliyorum. Yine kanlarınız alınmış oluyor. Onları değerlendiriyorum. Herhangi bir sorun var mı diye. Bir sorun yoksa diyorum ki dün ne kadar sıvı aldık? İşte bir litre, bir buçuk litre. Bugün diyorum mutlaka iki buçuk litre, kimisine üç, kimisine üç buçuk litre kiloya göre toplamda sıvı almanız lazım diyorum. O sıvıları aldığınızda bir sonraki gün sizi taburcu edeceğim diyorum. Ve genellikle ikinci gün, bazen üçüncü gün taburcu ediyoruz. Taburcu etmeden önce ikinci gün işte sıvılarını aldı hastamız. Üçüncü gün vizitteyiz. Vizitte sabah ne kadar sıvı aldığını soruyorum. İyi olup olmadığına bakıyorum. Kan değerlerini kontrol ediyorum. Bunların hepsi olumluysa, yolundaysa eğer yine böyle siz takip ettiğinizde görüyorsunuzdur. Yani taburculukta oturuyorum. Elime kağıdı kalemi alıyorum falan. Böyle formlarım var. O formlar üzerinden yapılacak her şeyi insanlara tek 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 anlatıyorum. Hatta yine taburculukla ilgili bir video var. O videonun da linkini gönderiyorum taburcu ederken, bunu da izleyin diyorum. Hiçbir şey eksik kalmaz. Çünkü bazı insanlar böyle not alayım mı, Kayıt alayım mı falan diyorlar ama hiçbir bilgi eksiğimiz olmaması lazım başarılı olmak için. Onu da mutlaka ben o bilgileri kendilerine iletiyorum. Oturuyoruz, konuşuyoruz. Neler yapılacağını tek tek anlatıyorum. Videomuzu veriyoruz, sonra evine gönderiyoruz. İlaçları yazıyoruz, nasıl kullanılacağını anlatıyoruz. Sonra eve gittiniz. Benim sizden isteğim ilk bir hafta sadece sıvı tüketmeniz. Neden derseniz işte orada yaramız var, iyileşmesi lazım. Orayı böyle rahatsız etmeyelim, sadece sıvı. Birinci haftadan sonra genel yaklaşım, cerrahların genel yaklaşımı aslında böyle aylarca mamalar, püreler, protein tozları, diyetisyen görüşmeleri, diyetisyen işte takipleri, böyle diyet listeleri falan. Ben buna açıkçası pek de inanmıyorum. Peki sen nasıl yapıyorsun derseniz hastalarım bilirler. Ben o görüşmede size işin temellerini anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki taburcu oldunuz, bir hafta boyunca her gün iki buçuk üç litre kiloya göre sıvı almak zorundayız. Bir haftadan sonra da normal herkesle beraber yemeğe oturacağız. Yumuşak gıdalarla başlayacağız. Çok yavaş yiyeceğiz. Çok güzel çiğneyeceğiz. Ve normal beslenmeye geçeceğiz diyorum. Yavaş yiyip çok çiğnediğiniz takdirde mama ya da püre ya da protein tozu bilmem neler yapmanıza gerek yok. Yavaş yiyorsunuz ve her şeyi yiyebilir hale kısa sürede geldiğinizi görüyorsunuz. Ha, tabii ki e, bazı böyle sınırlarımız da olmalı. Sınırlar neler derseniz bir liste olmayacak. Elinizde bir diyet listesi benim tarafımdan verilmeyecek. Ben sizi bir diyetisyene yönlendirmeyeceğim. Ben size diyeceğim ki bundan sonra ömür boyu zayıf kalmak istiyorsanız akıllı, mantıklı beslenme kafası oluşturmak zorundayız. Nasıl yapacağız bunu? Çok basitçe bazı stratejilerimiz olmalı, bazı planlarımız olmalı. Bir, şekerli gıdalar, unlu gıdalar ve paketli gıdalar hayatımızda azalmak zorunda. Ya ben bunları rahat rahat yiyorum, Nutella'mı yerim, meyvemi işte bol bol yiyorum ama zayıf kalacağım derseniz bu iş olmuyor. Yani biraz önce bir soruya cevap verdim. İşte e, şerbetli tatlılar kötü müdür ya? Kötüdür, sorunun cevabı içinde. Ha, şerbetli tatlı yemeyin mi? Yiyin, ben de yiyorum. Ama sonuçta bilançoyu mantıklı korumak zorundasınız. Onu da unutmayın. Her şeyi yiyebilirsiniz ama şekerli, unlu, paketli gıdalar azalacak, sebze protein artacak ve sonuç bilanço, sonuç kalori bilançosu mantıkta kalacak. Bunu unutmayın. Bunu söylüyorum. Yani bir hafta sıvı, bir haftadan sonra yavaş, çok çiğneyerek her türlü besin. Ama doğru besinler. İlk başta yumuşak gıdalarla başlamanız önemli. Çünkü adaptasyonu kolaylaştırıyor. Gitgide vücut zaten alışma eğiliminde olacak. Alıştıkça sert gıdalara doğru geçiş yapabilirsiniz.
Yani sizden kabaca isteklerim bunlar. Ha peki burada şöyle bir şey geliyor. Biraz önce yine bir soru cevapladım. Kontrole gelecek miyiz falan filan. Şimdi bakın burada benim özellikle yapmak istediğim şey şu. Benim hastalarım herhangi bir durumda herhangi bir bilgiyle ilgili sıkışıp da oradan buradan saçma cevaplara ulaşma olasılıkları olan yerlerden bilgi aramamalılar. Bana ulaşmalılar. Yani yaptığım şey nedir? Bu konuşmayı yaptık. Bununla ilgili videoyu verdim size. YouTube kanalımda bir sürü mantıkla ilgili video var. Diğer yandan ben size ömür boyu ulaşılabilir bir noktada olacağım. Benim bir tane telefonum var. O numara annemde de var, sizde de olacak. Yani ameliyat oldunuz, bunları yapıyorsunuz. Varsayalım ki kafanıza bir şey takıldı, dehşet bir soru böyle çıkamıyorsunuz işin içinden. YouTube'da bilmem ne kanalına yazıp da ya siz ne yaptınız arkadaşlar? Facebook'ta Tüp Mideliler grubuna yazıp da ben üçüncü gündeyim bilmem ne püresi yesem olur mu diye sormanıza gerek yok. Lütfen bu sorularınızı direkt olarak bana yöneltin ki kötü bilgiler arasında, saçma bilgiler arasında biz böyle ince ince dokuyarak bulduğumuz yönü, hedefimizi saptırmayalım. Oradan kaçmayalım, oraya, orayı kaybetmeyelim. Bana sorun. Hepsine de cevap veriyorum. Hepsine her zaman cevap veriyorum. Hastalarım bilirler, onlara sorun, onlar söylerler zaten. Yani ameliyat oldunuz, akıllı beslenmeyle ilgili temelleri aldınız, evinize gittiniz. Herhangi bir sıkıntı mı oldu? Herhangi bir sorun mu oldu? Direkt olarak beni arıyorsunuz. Ya Recep işte böyle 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 bir şeyim var benim, ne yapalım? Ondan sonrası benim sorunum, sizin sorununuz, beraber sorunumuz. Yani iyi günler nasılsa kötü günlerin hepsinde de beraber olacağız. Her şeyi beraber götüreceğiz. Merak etmeyin. Genel olarak süreç bu şekilde. Daha detaylı işte sorulara göre biz yine videolar çekeriz. Ee, siz aklınıza takılan soruları bize iletin. Bunlarla ilgili de biz video peyderpey çeker burada yayınlarız. Görüşmek üzere.